Çalışanlara yaptığı şey kesinlikle kabul edilecek bir şey değil. Kim olsa kabul etmez. Ben bile kabul etmiyorum. Keşke yapmasaydı diyorum hala.
Çok fazla aynı suçu işlerseniz, çok fazla aynı Survivor'da ihlal kredisini bitirdi.
Bu bir sürü şey yaşanmış ve idare edilmiş ki bunların çoğu, inanın bana, bak inanın bana, çoğu çok ağır cezadır, ödül cezasıdır. Yani hatta peş peşe olsa yine diskalifiyedir. Sana bunun sonunda Acun abi diyor ki sen bana diyor tutunacak dal bırakmadın.
Ve Almeda kendini aslında diğer ihlallerde iyi savunabilen ve gerçekten dersimi aldım diye hepimizi inandıran da bir kızdı. Ama şimdi bunun savunması yok. O yüzden gitti Almeda.
Bence doğru bir karar. Üzücü, üzücü evet ama doğru. Kırmızı takımda gram üzüldüğünü düşünmüyorum. Hepsinin de yolu bir nebze olsun açıldı. Çünkü hepsinin de şu konuşmalarını bilmiyoruz siz ne kadar şahit oldunuz.
Aa, kesin kesin.
Ama işte bu kızın gitmesi lazım. Daha düne kadar Adem abi. Sen içindekileri dök diye çok üzülmüş gibi yapıyorsun.
Tabii canım.
Belki üzülmüş de olabilirsin, insan yok.
Aynen.
Evet ben ya o dedi. Siz bu kadar <laughs> seviyordunuz madem bu kızı daha önce niye gönderdiniz?
Ya çıkarın maskelerinizi. En büyük rakibiniz diskalifiye oldu.
Sanki böyle kendi ekmeklerine yağ sürülmemiş gibi.